Evet değerli dostlar, güzel insanlar, herkese merhabalar, selamun aleyküm, nasılsınız, iyi misiniz? Şimdi değerli dostlar, konumuzun ismi teknik göstergelerin al vermiş olduğu şirketler. Teknik analize bakarak, teknik göstergelere bakarak al veren şirketleri göreceğiz. İlk sırada Özak Gayrimenkul var, İşkur var, GSD Holding var. En azından beğendiklerimizi de söyleyebiliriz. Menderes var, Türkiye Sigorta var, Çimsa var, Ülker var, Egser var, Servigi olabilir, Arsan var, İşdemir var arkadaşlar, Anadolu Sigorta var, Magem var, Algeo var, Aksa var, Kardemir D var, Natem var, Inveo var, Polho var, Enkai var, Esen var, Gudi var, Tekfen var, RGO var, Vestel var, Enerjisa var değerli dostlar. Bu şekilde gidiyor, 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 gidiyor. Yani bunlar bizim için önemli rasyolardır. Teknik analiz kısmına yani aslında teknik analiz kısmı biraz sıkıntılı olabilir. Çünkü teknik analiz kısmında sığ hisseler var. Mesela işte yani isim zikretmeyeyim. O yüzden onlara dikkat etmeniz gerekiyor. Ben yine de listeyi okuyayım sizler için. En azından yani Doğuş Grup var değerli dostlar. Doğuş var. Ondan sonra ICS var, Beyaz var, Golds var, Çiment var, Alka var, Türkiye Sigorta var, Ülker'i görebiliyoruz. Burva var, Edeta var, Çimsa var, Aksa var, Tuğçelik var, Marshall var, Çimbeton var. Şöyle uygun böyle güzel Egzer var. Yani bizi en azından üzmeyecek şirketler. Enkai var. Enkai teknik hedefini gerçekleştirmiyor. Ona bir bakmak gerekiyor. GSDHO var. Inveo var. Biliyorsunuz ki dipte olan bir şirket. Ama grafik kontrolü yapılması gerekiyor. Enerjisa var. İzmit Piston var. Burce var. Malt var. Otkar var. Bunlar bizim için önemlidir. Tabii bunun ekran görüntüsünü alıp grafiğe bakarak en azından aklımızda herhangi bir şey olmasın. Biz de teknik analizine, temel analizine bir bakalım. Ondan sonra bir bakarız değerli dostlar. Bunlar arasında güzel şirketler de var. Temel analiz anlamında değerli dostlar, Türk Hava Yolları şu an alda. Menderes alda. Özak GY alda. Ondan sonra Hedef GS aldaymış. Ek GYO aldaymış. Kardemirler aldaymış. İpek aldaymış. Petkim aldaymış. Vertu, Klimasan, Vestel, Kardemir D, Gözde, Ülker, Algeo, Gülbendi, GYO, Torunlar, Indes varmış. Ereğli varmış. RGO varmış. Seleç varmış. Doğaç varmış. Var da var arkadaşlar. Yani en azından ilk 4-5'i burada ilk 5 ya da ilk 10'u al. Burada ilk 10'u al. Burada ilk 10'u al. Ondan sonra ekran görüntüsünü çek. Grafik üzerinde kontrollerini sağlamasını yap. Beğendin şirkete bas. Beğendin. Ama biz hangisini beğenirsin bilmiyoruz.
Ama o yüzden bunlar bizim için önemlidir. Bunlar değerli dostlar, yani genel ratinge baktığımızda FK oranı var, piyasa değeri bölü defter değeri var. Ondan sonra MACD var, stokastik var, değerli dostlar DDI var, TRIX var, RSI var, para giriş çıkışı var, var da var arkadaşlar. Bu rasyolara bakarak işte önümüze çıkan şirketleri ekran görüntüsünü çekerseniz önümüzdeki günlerde en azından bunlar bizim için bir rehber olabilme ihtimali yüksek olabilir değerli dostlar. Yani istediğiniz için paylaşıyorum. Çünkü keza diğer videolarda görmüş olduğunuz gibi ciddi bir şekilde kar realizasyonu olabiliyor eğer güzel şirketler yakalar iseniz. Bence bunun ekran görüntülerini alın değerli dostlar. Çünkü önemli bir rasyo olduğunu düşünüyorum. Önemli bir tarama, önemli bir filtreleme olduğunu düşünüyorum. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Al sat tut tavsiyesi hiç değildir. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.